Herkese merhabalar, Filiz'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim dışı çıtır çıtır, içi kat kat, mayasız nefis bir Sivas katmeri tarifim var. Öncelikle hamurunu hazırlıyoruz. Hamur için gerekli malzemelerim beş su bardağı un, iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek iyice karıştırdım. Ortasına bir havuz açarak bir buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Ve yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. Hamuru elimi değirmeden sıvı malzemeleri spatula ile biraz karıştırdıktan sonra azar azar un alarak hamuru toparlamaya devam ediyorum. Üzerine bir paketten bir çay kaşığı eksik kabartma tozu ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Artık spatula ağırlaştı. İçerisinden çıkartıyorum. Elimle özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuruyorum. Çok aşırı sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Çok da aşırı yumuşak olmayacak. Kulak memesi kıvamında ayarlamanızı öneriyorum. Hamuru iyice toparladım karıştırma kabında. Daha sonra tezgaha alarak tezgahta da bir beş dakika iyice yoğuracağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet, hamuru iyice toparladım. Şöyle yumuşacık bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi çok aşırı sıvık ya da çok aşırı sert değil. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hiç bekletmeden hamuru biraz şöyle yuvarlıyorum ve altı eşit bezeyi ayıracağım. Videonun başında belirttiğim gibi eğer daha fazla iki üç tepsilik yapmak istiyorsanız e, miktarı arttırabilirsiniz. Bize üç tane yeterli geleceği için ben sıcak sıcak seviyorum çünkü katmeri hemen tüketmek için bu şekilde ayarladım. Bazen iki tepsilik e, tarifler çektiğim zaman diyorsunuz ki biz iki üç kişiyiz Filiz Hanım, bir tepsilik tarif istiyoruz diye birçok yorumlarda geliyor. Onun için sizlere bu şekilde e, tarifimi sunmak istedim. Eğer dediğim gibi iki tepsilik yapmak isterseniz iki buçuk su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir paket e, bütün olarak kabartma tozu ekleyerek devam edebilirsiniz.
Evet, bir tane bezeyi aldım ve gördüğünüz şekilde açmaya devam ediyorum. Eğer ki oklava kullanması bilmiyorsanız merdane ile de bu şekilde açabilirsiniz. Çünkü çok ince yufka şeklinde hamur açmayacağız. Servis tabağından biraz daha büyük açıyoruz. Bu kadar ince olmayacak açtığınız hamurunuz. Üzerine tereyağı ve sıvı yağ karışımı ekliyorum. yüz elli gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bu şekilde kuru kalmayacak şekilde önce yağladım hamuru. Daha sonra içe doğru katlayarak kara bir form vereceğim. Yapımı gerçekten çok kolay. Gördüğünüz gibi yufka açmasını bilmeyenler bile kolaylıkla bu tarifi yapıp deneyebilirler. Her katına mutlaka yağ ekleyelim arkadaşlar. Katlarının ayrılması için bu çok önemli. Hazırlamış olduğum hamuru bir kenara aldım. İkinci hamuru açmaya başlıyorum. Umarım videolarımı beğeniyor, keyifle de izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan sorularınız olursa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Oradan dönüş sağlarım. Hafif unlamanızı tavsiye ederim. Eğer açılmıyorsa unla e, hamurunuz açılacaktır. Bu da önemli bir püf noktasıdır. İlk başta bolca unlayarak açın. Daha sonra gerek kalmayacak gördüğünüz gibi. İkinci hamuru da açtım. Aynı şekilde her tarafını yağlıyorum. Ve birinci hazırlamış olduğum yufkayı tam ortasına alıyorum. Ve tekrar aynı şekilde katlama işlemi yapıyorum. Bu sayede katmerimiz kat kat olacak. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Son katmerimi de yapıyorum. Üçüncüye ikişer tane yufka kullanarak altı tane bezeden üç tane katmer elde edeceğiz. Her katını bolca yağladıktan sonra Şöyle bir servis tabağının içerisine alıyorum. Mutlaka unlayalım tabanını birazcık yapışmaması için. Çünkü dinlendirmeyi bırakacağım ben. Dilerseniz buzdolabında dinlendirin. Dilerseniz de dışarıda serin bir ortamda dinlendirin. Hiç fark etmez. Sadece yağın donuncaya kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü daha rahat açacaksınız. Evet, buzdolabına gönderiyorum ve dinlendikten sonra tekrar görüşürüz. Hamurum hazır. Bir saat kadar dinlendirdim. Şöyle açarak ikinci işleme geçiyorum. Videom biraz uzun oldu. Lütfen kusura bakmayın. Alışkın değilsiniz. Ee, ama e, hamur işlerinde maalesef ki kısaltamıyoruz. Çok aşırı kısalttığımızda da bir şey anlamayacaksınız. Onun için e, olabildiğince hızlandırdım. Olabildiğince kısalttım. Ama tüm detaylarını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini aldım ve oklavayla hafif hafif bastırarak açmaya başlıyorum. Kesinlikle güç kuvvet denemeden yapmanızı tavsiye ederim. Aksi halde hamuru parçalarsınız. Önemli ayrıntılarına dikkat ettiğiniz sürece gerçekten çok lezzetli katmerler elde edebilirsiniz. Evet, kolaylıkla da açılabiliyor. Gördüğünüz gibi hiçbir parçalanma, yırtılma yok. Olsa da problem değil tabii ki ama yine de özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Şöyle tersini çeviriyorum. E, düz yeri altta kalacak şekilde kalırsa daha iyi olacak. Çünkü üzerine kapadığımız için altta kalan üzerinde kalacak. Yani düz yeri. Bu şekilde iç kısmını iç harcından yerleştiriyorum tam ortasına. Ben e, beyaz peynir ve maydanoz ekledim. Çok az maydanozla karıştırarak e, iç harcını hazırladım. Dilerseniz boş olarak da yapabilirsiniz. Dilerseniz farklı peynir çeşitleri de kullanabilirsiniz. Evet. Ortaya gelecek şekilde katladım. Diğer ucunu da bu şekilde hafif asılarak tekrar üzerini kapatıyorum. Yapımı bu kadar arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi çok aşırı büyük yufkalar açarak sizleri zorlamayacak bir tarif. Uçlarını da bu şekilde birleştirdiğimde hiçbir şekilde açılmalar olmayacaktır. Bir tanesini hazırladım gördüğünüz gibi. İkinciyi de geçiyorum. Öncesinde oklavayla hafif hafif dokunuyorum. Şöyle uçlarını tekrar birleştirelim düz durması için.
Yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Hatta denediğinizde resimlerini Instagram hesabımdan bana yollarsanız ben de paylaşırım. Tekrar aynı şekilde iç harcını koyuyorum. Ve son katmerimi de hazırlıyorum. Şiddetle tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Evet, bir tepsilik üç tane hazırladım. Son katmerimi de tepsiye alıyorum ve üzerini örterek bir beş on dakika dinlendirdim. Bakın gördüğünüz gibi sanki maya varmış gibi kabardı arkadaşlar. Bir tane yumurta sarısının içerisine birkaç damla sıvı yağ ekledim ve bir damla kadar da pekmez ilave ettim. Yalnız pekmezi çok kaçırırsanız üzeri bir anda yanar. Lütfen dikkat edin. Bir damla, sadece bir damla ekledim arkadaşlar. Ve yumurta sarısını sürüyorum. Hele ki sahura inanılmaz pratik bir yöntem. Akşamdan bu şekilde hazırlayıp yumurta sarısını sürmeden, e, üzerini kapatarak bekletebilirsiniz. Sahura, e, hemen çıkartıp üzerine yumurta sarısı sürerek pişirebilirsiniz. Çay demini alıncaya kadar zaten pişecektir. Üzerine bıçakla çizikler atıyorum. Güzel bir desen vermesi için. Tabii ki bir jilet, temiz bir jiletle de yapabilirsiniz. Bir de yumurta sarısı sevmeyenler için üzerine tereyağı sürebilirsiniz. Tereyağının köpüksüz tarafından sürerseniz kararma yapmayacaktır. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Üzerine susam serpiştiriyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Lütfen kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, Sivas katmerim hazır. İnanılmaz güzel gözüküyor şu an. Mis gibi de kokusu var. Şekli şahane, lezzeti muhteşem bir katmer tarifi verdim bugün sizlere. Yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten çekimlerini doyamadığım tariflerimden bir tanesidir. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun diyorum. Şöyle keserek de göstermek istiyorum. İster keserek, ister bölerek her türlü tüketebilirsiniz. Pul pul dökülen, içi kat kat harika bir tarif oluyor. Bir de bu şekilde göstermek istiyorum. Ben ilk sıcaklığın çıkmasını bekledim. Çok sıcak sıcak bölmedim arkadaşlar. Eğer çok sıcak sıcak bölerseniz üzeri daha da çıtır çıtır olacaktır. Deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.